Çocuklar hepinize merhabalar. Matematik dersi birinci yazılı A kitapçığı birinci sorusunun çözümüyle başlayalım. B kitapçığındaki arkadaşlarım şıkların yeri farklı biliyorsunuz. Ee, ona göre kendiniz doğru cevabı bakarsınız. Şimdi bu bir örnek soruydu. Derste de çözmüştük. Yarıçapının uzunluğu R olan bir çemberin çevresi iki pi R'dir. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları. Şimdi tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları demek ne demek? Yarıçapları demek. kırk santim ve otuz santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet her iki bisikletin de tekerleklerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. O zaman hemen birinci bisikletin tekerinin çevresini bulalım. Çevre bir diyelim. iki pi r formülü kullandım. altı kere kırk iki yüz kırk santimetre yaptım. Çevre iki diğer bisikletin çevresi. O da iki pi r. altı kere otuz yüz seksen santimetre yaptım. Şimdi yüz seksen ile iki yüz kırkın ekokunu alacağız. Niye? Her iki tekerin de e, tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Şimdi mavi bisiklet bir tur attığında iki yüz kırk santim ilerler. E, iki tur attığında iki çarpı iki yüz kırk, üç tur attığında üç çarpı iki yüz kırk. Yani deneme mesafesi, sürüş mesafesi iki yüz kırkın kesin katıdır. Aynı zamanda yüz seksenin de katıdır. O zaman yüz seksen ile iki yüz kırkın ekokunu alıyorum. Bu da yüz seksen çarpı iki yüz kırk bölü altmıştan altmışa böldüm bir, altmışa böldüm üç, üç kere iki yüz kırk, yedi yüz yirmi santimetre yapar. O zaman denediği mesafe en az yedi yüz yirmi santimetre. Birinci sorumuzun cevabı yedi yüz yirmi. İkinci soru, bir sınıftaki öğrenciler altışarlı ve dokuzarlı gruplara ayrılabildiğine göre bu sınıfın mevcudu aşağıdakilerden hangisi olamaz? E, hem altıya bölünebiliyor hem de dokuza bölünebiliyorsa altının ve dokuzun ortak katıdır. Ekok on sekiz ya da on sekizin katlarıdır. on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki olabilir. on sekiz var, otuz altı var, elli dört var, kırk beş yok. Çünkü kırk beş altıya bölünemez. Sorunun hemen başında da görebilirdik bunu. Üçüncü sorumuz A eşittir iki, B eşittir üç, C eşittir beş olduğuna göre yüz seksen sayısının A, B, C cinsinden. Normalde ne yapacaksınız? yüz sekseni bölen listesiyle şu şekilde Bölerek e, asal çarpanlarını bulabilirsiniz. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Yani yüz seksen eşittir iki üssü iki çarpı üç üssü iki çarpı beş diyebilirim. O da nerede var? Adana'da var. iki üssü iki çarpı üç üssü iki çarpı beş. Tabi sorunun başında şöyle de yapabilirdim. Bölen listesi hiç kullanmadan. yüz seksen, iki, üç, beş, otuzdu. otuzun iki katı altmış, altmışın üç katı yüz seksen deyip bu şekilde direkt bulabilirdim çocuklar. Burada işlem becerimizi konuşturmamız lazım. Hız kazanmak açısından. Dördüncü soru. Basit bir çarpan ağacı sorusuydu. K yerine üç kere yedi yirmi bir, yirmi bir kere iki kırk iki, kırk iki kere iki seksen dört gelmeliydi. Beşinci soru. otuz, kırk beş ve elli beş metre uzunluğundaki iki tel eşit uzunlukta parçalara ayrılıp hemen kırk beş ile elli beşin en büyük ortak bölenini alıyorum. beş, kırk beş dokuz kere beş, elli beş on bir kere beş. Şu dokuz ile on bir parça sayıları, şu beş metre bir parçanın uzunluğu olarak karşımıza çıkacaktı. E, toplam yirmi parça oluşturduk. dokuz, on bir daha yirmi parça. Parçanın tanesi on iki T L'den yirmi parçayla on ikiyi çarptım. iki yüz kırk T L gelir elde edildi. Cevabımız iki yüz kırk idi. Altıncı soru. beş üssü altı tane kalemin tamamı yirmi beş boş kutuya eşit sayıda yerleştirildiğinde bir üslü sayılarda bölme sorusu. beş üssü altıyı yirmi beşe bölecektik. beş üssü altı bölü beş üssü iki. beş üssü altı bir sayıyı yirmi beşe bölmek demek, o sayıyı beş üssü eksi iki ile çarpmak demek. bir bölü yirmi beş ile çarpmak demek. Bu da beş üssü dört yapacak. Şıklarda yok. beşin karesini aldım yirmi beş. Karesini aldım ikiye böldüm. yirmi beş üssü iki. Yani cevabımız yirmi beş üssü iki olmalıydı. Yedinci sorumuz. İfadesinin eşiti altı kere yüz, altı yüz, altı kere bir, altı, altı yüz altı virgül sıfır sıfır, binde altı, binde altı nerede var? Burada var. altı yüz altı virgül binde altı. Sekizinci sorumuz. bir kilogram unun tamamıyla aynı büyüklükte dört ekmek. Bakın birin dört katı. O zaman yüz yirmi sekiz kilogramın tamamıyla yüz yirmi sekizin dört katı ekmek yapabilirim.
yüz yirmi sekiz iki üssü yedi, iki, dört iki üssü iki, tabanı silip artıyı yazdım. iki üssü dokuz tane ekmek yapılır demeliydim. Dokuzuncu soru, yukarıda verilen üslü ifadelerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Şu beş üssü iki üssü on altıdan beş üssü otuz iki. Bu zaten beş üssü kırk sekiz. Bu beş üssü üç üssü yirmiden beş üssü altmış. Üssü büyük olan büyük olacak. En büyük bu durumda beş üssü altmış Z. Sonra beş üssü kırk sekiz Y. Sonra beş üssü otuz iki X olmalı. Z büyüktür Y, o da büyüktür X. Onuncu sorum. yirmi bir ile K sayıları aralarında asal olduğuna göre K aşağıdakilerden hangisi olabilir? yirmi bir üç çarpı yedi. on altının ne üçü var ne de yedisi var. O zaman cevap A, A olmalı. yirmi sekiz dört kere yedi. Bakın yediler ortak. otuz iki üç beş üçler ortak. kırk dokuz yedinin karesi yediler ortak. O zaman aralarında asal olamazlar. on birinci soru. Dikdörtgenin alanını bulmak için uzun kenarla kısa kenarı çarpmam lazım. dört üssü altı, iki üssü iki üssü altıdan iki üssü on iki. Alan eşittir iki üssü on iki çarpı iki üssü eksi üç yaptım. Bu da iki üssü dokuz oldu. Cevabımız iki üssü dokuzdu. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel gösterime uygun bir yazımdır? Bilimsel gösterimde katsayımız bir ile on arasında olmalıydı. altı bir ile on arasında olduğu için bilimsel gösterime altı çarpı on üssü üç uygun. on üçüncü soru. Yanda alanı verilen karesel bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bir kenarı bulmak için karekökünü aldım on iki santimetre. Herkes Adana işaretlemiş. Hata yapanların çoğu. Oysa çevreyi bulmak için ne yapmam lazım? dört ile on ikiyi çarpmam lazım. kırk sekiz santimetre çevremiz vardı. on dördüncü soru. yüz yirmi sayısının asal çarpanlarının toplamı. Gene bölen listesi yapmıyorum. yüz yirmi eşittir iki, üç, beş, otuz. otuzun dört katı yani iki üssü iki katı. Şu iki ile iki üssü iki ile şu ikiyi birleştirirsem iki üssü üç olur. sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört kere beş yüz yirmi. Asal çarpanlarımız kim? iki, üç ve beş. Toplarsam on yapacak. Cevabımız on olmalıydı. on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ebobu birdir? Aralarında asal sayıların ebobu birdir. Ardışık sayılarda aralarında asal olduğu için on beş ile on altının en büyük ortak böleni bir olmalıydı. on altıncı soru. Bir okulun ortaokul katında yukarıdaki gibi dört farklı sınıf vardır. Bu sınıflardan biri matematik sınıfıdır. Matematik sınıfının kapı numarası kendisi hariç doğal sayı bölenlerinin toplamına eşittir. Çocuklar derste de çözmüştük. yirmi sekiz bu konuda tanıdıktı. yirmi sekizin kendisi hariç bölenleri bir, iki, dört, yedi ve on dörttü.
Topladığınız zaman kendisine yazmadım. on dört yedi daha yirmi bir, dört daha yirmi beş, iki daha yirmi yedi, bir daha yirmi sekiz yapıyor. Bakın yirmi sekizin kendisi hariç çarpanlarının toplamı kendisini veriyor. O zaman dört nolu sınıf matematik sınıfıdır. Diğerlerini denemedim. yirmi sekizi daha önceden tanıyorduk. on yedinci soru. dokuz üssü altı eşittir yirmi yedi üssü x eşitliğine göre x kaçtır? dokuz üssü altıyı üç üssü iki üssü altıdan üç üssü on iki diye yazdım. yirmi yedi üssü x'i üç üssü üç üssü x'ten üç üssü üç x. üç ile x'i çarpıyorum. üç üssü üç x yapıyorum. E bu durumda değerli öğrencilerim üç x ile on iki aynı olmalı. üç x eşittir on iki diyorum ve x eşittir dört deyip soruyu bitiriyorum. Aşağıdakilerden hangisi pozitif değildir? Ee, Adana zaten bir kere taban negatif olmadığı sürece zaten pozitif. Bu kesin pozitif. Şunlara bakalım. Üssü çift olduğu için şu da pozitif. Üssü çift olduğu için bu da pozitif. Üssü tek olduğu için bu negatif olmalı. on dokuzuncu sorum. Bir kenarının uzunluğu seksen bir çarpı on üzeri altı milimetre olan eşkenar üçgenin çevre uzunluğu. Çevreyi bulmak için üç ile çarptım. seksen bir çarpı üç, iki yüz kırk üç çarpı on üzeri altı. Bilimsel yapmak için iki yüz kırk üçü yüze bölüyorum. iki virgül kırk üç. Şunu yüz ile çarpıyorum. on üzeri sekiz. O da iki virgül kırk üç çarpı on üzeri sekiz olmalıydı. Son sorum. beş üzeri eksi dört üslü ifadesinin değeri, bir kere negatif olanları eleyelim. Taban pozitif olduğu için sonuç negatif olamaz. bir bölü altı yüz yirmi beş, beş üzeri dört. bir bölü niye var? Üssü negatif olduğu için var. altı yüz yirmi beş niye var? beş üssü dört. altı yüz yirmi beş olduğu için var. Peki bir bölü altı yüz yirmi beş sayı doğrusunda kiminle kimin arasındaydı? sıfır ile bir arasında sıfıra çok yakın bir sayıydı. Değerli gençler, hatalarınızı iyi anlayın. Çözümleri dikkatli dinleyin. Teşekkür ediyorum hepinize. Tekrar merhabalar çocuklar. Matematik uygulamaları dersimizin birinci sınavının çözümleri. Gene birinci sorumuz bir örnek soru. Ee, arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Sercan kendisi ve arkadaşlar için birer sinema bileti almıştır. Aşağıda Sercan'ın aldığı sinema biletlerinin ücreti verilmiştir. Sercan'ın aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret, indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşittir. O zaman hemen on iki ile on altının ekokunu alıyorum. kırk sekiz. O zaman şundan dört tane, şundan üç tane aldığımda eşitlenirler. dört kere on iki kırk sekiz, üç kere on altı kırk sekiz. Ee, top, en az kaç sinema bileti almıştır? on iki lira olan sinema biletlerinden dört tane, on altı lira olan sinema biletlerinden üç tane. Zaten ödevlerimizin içinde de olan bir soruydu. dört, üç daha yedi sinema bileti almıştır dedik. İkinci sorum. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin bir tane asal çarpanı vardır? seksen biri biliyoruz. üç üssü dört bir tane asal çarpanı var. yetmiş beş, üç tane yirmi beş, iki tane elli, iki tane yirmi beş. Bunun da iki tane asal çarpanı var. yirmi iki, iki tane on bir, iki asal çarpanı var. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinin E B O B'u birdir? Aralarında asal sayıların E B O B'u birdir. Ardışık olan on iki ile on üçün en büyük ortak bölenleri birdir. Dördüncü sorum. otuz beşin tüm doğal sayı çarpanları hangisinde verilmiştir? bir, beş, yedi, otuz beş Bursa'da verilmiş. Ee, tabii A kitapçığında Bursa, B kitapçığından bakarsınız doğru cevaba. Beşinci soru. altmış altı ile otuz üç birbirinin katı olan sayılarda ekok büyük sayıya eşitti çocuklar, biliyorsunuz altmış altıya, EBOB küçük sayıya eşitti otuz üçe. altmış altı otuz üç daha doksan dokuz yapar. Cevabım Ceyhan olmalı. Altıncı sorum. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıda beş tane on biri çarpmışlar. bir bölü on bir üssü beş. Bunu biz şöyle yazabiliriz. Bir sayıyı on bir üssü beşe bölmek demek. O sayıyı on bir üssü eksi beş ile, yani şurada gizli bir var onu yazmıyorum. on bir üssü eksi beş ile çarpmak demek biliyorsunuz. O da nerede var? Ceyhan'da var. Yedinci sorum. Şeklinde çözümlenen, çözümlenen ondalık gösteriminin basamak değerleri toplamı. Basamak değerleri toplamı dediği çocuklar şurası beş yüz artı şu sıfır altı artı şu binde yedi toplarsam ne olur? beş yüz virgül altı yüz yedi olur. Cevabımız da Adana olur. Sekizinci soru. Aşağıda alanları ve birer kenar uzunlukları verilen karesel bölgelerden hangisi yanlıştır? Şimdi iki yüz yirmi birin karekökünü aldığımda buranın, yani iki yüz yirmi bir tam kare sayı değil çocuklar, yüz yirmi bir ile yanıltmak istemişler. Şurayı on bir yapmışlar. Bu yanlış. iki yüz elli altının karekökü on altı, üç yüz yirmi dördün karekökü on sekiz, altı yüz yirmi beşin karekökü yirmi beş. Burada hata yok. Dokuzuncu soru. iki üssü beş çarpı iki üssü sekiz işleminin sonucu, tabanı silip artıyı yazdım. iki üssü on üç olmalı. Onuncu soru. on sekizi ikiye böldüm dokuz çarpı on üzeri eksi altı. on üzeri üçü bine bölmek demek on üzeri eksi üç ile, yani bir bölü bin ile çarpmak demek. dokuz çarpı on üzeri eksi dokuz. O da Adana'da var. dokuz çarpı on üzeri eksi dokuz. on birinci soru. Sayısının bilimsel gösterimi. Sayımız dört yüz yetmiş sekiz çarpı on üzeri altı. Bu da nedir? dört virgül yetmiş sekiz. yüze böldüm. yüz ile çarptım. on üzeri sekiz olmalı. Cevabımız Adana'ydı. on ikinci soru. Kenar uzunlukları yirmi yedi üssü dört ve dokuz üssü üç santimetre olan dikdörtgensel bölgenin alanı yirmi yedi üssü dört, üç üssü üç üssü dörtten üç üssü on iki, dokuz üssü üç, üç üssü iki üssü üçten üç üssü altı. Bu da üç üssü on sekiz yapacaktır. on üçüncü soru. Aynı güzergahta çalışan iki vapurdan biri yirmi dört dakikada, diğeri otuz altı dakikada bir kalkmaktadır. Hemen yirmi dört ile otuz altının ekokunu aldım. yetmiş iki dakika. Ee, saat on dört, bir saat on iki dakika. Sonra on beş on iki tekrar birlikte kalkacaklardır. on dördüncü soru. bir bölü bin yirmi dört. bir bölü bin yirmi dört demek bir bölü iki üssü on demek. Bu da iki üssü eksi on demek. ikinin karesini aldım dört. Eksi onu ikiye böldüm eksi beş. dört üzeri eksi beş olmalı. on beşinci sorum. Yanda A B C tüplerinde bulunan bakteri sayıları sırasıyla on altı üssü üç, iki üssü dört üssü üçten iki üssü on iki. Şu A. yüz yirmi beş üssü dört, beş üssü üç üssü dörtten beş üssü on iki. Şu B. dokuz üssü altı, üç üssü iki üssü altıdan üç üssü on iki. Bu da C. Buna göre tüplerde bulunan bakteri sayılarının küçükten büyüğe doğru. En küçük iki üssü on iki, sonra üç üssü on iki, sonra en büyük de beş üssü on iki. A, C, B olmalı. Cevap da Bursa olmalı. on altıncı soru. Şekildeki A, B, C harflerinin her biri harfin bağlı olduğu iki sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne. yetmiş iki ile altmışın en büyüğü farktan gidelim on iki. kırk beş ile altmışın en büyüğü farktan gidelim on beş, üç tane on beş, dört tane on beş, beş tane on iki, altı tane on iki, kırk beş ile yetmiş iki burada dokuz, beş tane dokuz, sekiz tane dokuz, dokuz dedik A'ya. Bu durumda A artı B artı C on iki, dokuz daha yirmi bir, yirmi bir, on beş daha otuz altı yapacaktır. on yedinci soru. üç üssü on iki adet ceviz dokuz kardeş aralarında eşit olarak paylaşırlarsa üç üssü on ikiyi üç üssü ikiye böldüm, dokuza böldüm. üç üssü on iki çarpı üç üssü eksi ikiden üç üssü on yaptım. Cevap da Bursa oldu. on sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir sayının bilimsel gösterimidir? Gene Adana olmalı, bir ile on arasında olduğu için. on dokuzuncu soru. Bu bir TEOG sorusu çocuklar. Çıkmış soruydu. Şekildeki tişörtün fiyat etiketinden iki rakam silinmiştir. Tişört fiyatının çözümlenmiş biçimi elli virgül, şurası o zaman sıfır, elli virgül yedi yüz yetmiş sekiz.
elli virgül yetmiş sekiz olmalı. Demek ki silinenler sıfır ve sekizdir. yirminci soru ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bir tam sayının karesidir? iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. Çocuklar kolay bir sınavdı. Hatalarımızı anlayalım. Teşekkür ediyorum hepinize.